pirinç kullanmış ve aynı zamanda fan da gerçekten pirinçten yapıldığını dile getirmişti. Burada da dürüst davranmış arkadaşlar. Fan kaliteli bir fan. Yani motor ve fanda sanki sıkıntı yok. Asıl sıkıntı aslında bu parçada. Bu parça kaliteli yapılsa bu motor gerçekten verdiği parayı hak ediyor. Ama maalesef arkadaşlar bu döküm metal kötü bir metal olduğu için pas korozyona karşı koruyucu özelliği olmadığı için maalesef özellikle hijyen açısından yani duş almak için veyahut da yemeklerde kullanacaksanız kesinlikle bu pas bu güneş enerji sistemlerinde kullanılmaz. Tavsiye etmiyorum. Bu benim kişisel görüşüm. Şuradaki pirinç fanımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Güzel kaliteli bir fan. Daha önce açmış olduğum bir pompadan plastik bir fan kullanmıştım. Ama burada gerçekten kaliteli bir fan kullanılmış. Fanımızın bağlantı noktası arkadaşlar şöyledir. Bilginiz olsun. 4 adet vida ve bir conta söz konusu çantayı görüyorsunuz. Bu contayla şu şekil bağlantısını yapıyorsunuz.